Shopify'da tedarikçi nasıl bağlanır? Ki ben artık Plusbase'de çalışıyorum çünkü Plusbase'in Türkiye C E O'suyum. <laughs> Ama aynı anda yarım yıldan uzun süredir Ship to the Moon'la anlaşmalıyız. Ve ister inanın ister inanmayın, yarım yıldır Ship to the Moon'dan bir tane bile kötü, olumsuz geri dönüş almadım. Aldığım maksimum geri dönüş fiyatların yüksekliğiydi. Karşılaştırdıkları tedarikçilere baktım. Ne gümrük garantisi var ne müşteri hizmetleri var. Yani Ship to the Moon bence şu anda piyasadaki en iyi tedarikçi. Bununla ilgili daha önceden bir video çekmiştim. Fakat e, video pek beğenilmedi. Çünkü yeterince girmediğim söylendi. Siteye kayıt olduğunuzda sizden bir domain istiyor. O domain kısmını siz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Orası hiç önemli değil. Çünkü onun devamında bağlayacağınız siteler önemli. Product kısmından halihazırda olan burada um, Add Search gibi product görebilirsiniz. Mesela şu ürünü ben çok defa gördüm. Bu ürün şu an popüler bir ürün. Burada önemli olan bak My Store Product beş yüz dolar yazdığına bakmayın. Buna beş yüz T L bu arada Di Wear tişörtleri. Bizim sattığımız eski ürün. Burada sizin paylaştığınız ve şu anda store'unuzda olan ürünler fiyatıyla beraber yazıyor. Dolara çok bakmayın dediğim gibi. Packaging, yani burada yine ücretli bir şekilde kendi paketinizi oluşturabilirsiniz. Yani gidecek ürün şu logo ile benim logomla şu yazıyla gitsin diye buraya logonuzu yükleyip yazınızı yazabilirsiniz. Unutmayın, bu ekstra bir para demek. Şu an zaten burada My Product yani My Shipping paketinde hiçbir şey yok. Çünkü herhangi bir paketleme eklemedim. Ama paketleme kısmı bence yani sattığınız ürün üç dolarlık bir ürün değilse, yani böyle yirmi otuz dolara ürün satıyorsanız bir dolar kadar fazla verip bence bir paketleme alabilirsiniz. Çünkü markalaştırmayı çok yükseğe çıkartıyor. Searching'i tekrar anlatalım. Önceden anlamayanlar olmuş. Ürün ararken AliExpress, Alibaba, Amazon linklerini burada kullanarak ürün arayabilirsiniz. Onun altına not olarak da, yani şey, seçeceğiniz ülke olarak da nereye satacaksanız orayı seçebilirsiniz. Burası aklınızda bulunsun. İkinci taraf Alibaba, AliExpress ya da Amazon'dan bulamadığınız ürünleri buraya yükleyip ürünün ismi, ürünü nereden buldun? Yani mesela bir TikTok reklamından mı buldun? TikTok reklamının U R L'si. Bırakacaksan not, yani mesela örnek veriyorum. Ürünün e, özelliği bilmem ne bilmem ne, şu çalışsın, bu olmasın, bu renk olsun gibi gibi. Target quality değiştirebilirsiniz. High quality, medium, low. Şahsen vurkaç yapacaksanız low seçin. Ama ürünü uzun vadeli düşünüyorsanız medium, high bilmiyorum. Çok uzun vadeli düşünmeniz lazım. Hiçbir ürün Türkiye'de o kadar uzun vadeli gitmez. Burada da ortalama ürüne kaç para düşündüğünüz hakkında bir budget kısmı var.
Ve hangi ülkeye satmayı düşündüğünüz hakkında. Yine böyle bir açıklamaya ekleyebiliyorsunuz. Buraya da questions kısmına sorduğunuz ürünler dışı ben mesela bunları sormuşum. Ya buradaki hepsini denedim bu arada, tekrar denemenize gerek yok. <laughs> Inventory kısmında bizi ilgilendiren bir şey yok. Order'da size gelen siparişlerin gözüktüğü yerdir. Mesela bakın ben burada deneme siparişleri geçmişim dört tane. En son sayfayı kapattım çünkü ödeme altyapısını falan her şeyini. Ürünler artık gelecek mi diye deneme yapıyordum burada. Gelmedi. Öte yandan auto fulfillment var. İsterseniz işaretleyerek otomatik gönderim sağlayabilirsiniz müşterinize. Ama bunun için finans kısmından öncelikle hesabınızda para yatırmanız gerekiyor. Ya para olmazsa hesabımızdan nereden para çekilecek? Buradan da size geri dönüşümleri gösteriyor. bin dolara kadar sıfır nokta beş, yani bin dolarda elli dolar kadar bir geri dönüşüm parası alıyorsunuz. bin ile üç bin arası sıfır nokta yetmiş beş, üç bin ile beş bin arası yüzde bir, beş bin ve üstünde yüzde bir nokta yirmi beş. Yani Ship to the Moon'u uzun vadeli kullanmak istiyorsanız ve yüksek satışlarınız varsa yüz bin lira kadar para yatırıp ondan sonra bekleyebilirsiniz. Gelelim store kısmına. Store kısmı bizim için önemli. Shopify ya da Other Stores fark etmez. Mesela ShopBase kullanıyoruz biz şu anda. ShopBase'in de C E O'suyum. <laughs> ShopBase'den bir site yüklediğinizde Other Stores dediğinizde buradan direkt ShopBase linkinizi yapıştırırsanız bunu da bağlayabilirsiniz. Shopify kullanırsanız Shopify'ye bağlayabilirsiniz. Unutmayın, en baştaki size verilen Shopify U R L'sini kullanacaksınız. Bunu bağladıktan sonra ekstra yapmanız gereken tek şey sizi bir sayfaya yönlendirecek ve oradan her şeyi onaylamak. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Ve sitenize artık Ship to the Moon entegre edilmiş olacak. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Sayfanızı entegre ettikten sonra Searching kısmından sorduğunuz ürünleri Publish to Store deyip direkt olarak sayfanıza ekleyebilirsiniz. Diğer türlü otomatik gönderim sağlayamazsınız. Yani buradan Publish Store'a basmak zorundasınız. Support ticket'ı biliyorsunuz zaten, e, size New Ticket'a bastığınızda bir support, bir yardım için ticket açmak. Benim kendi önerim, WhatsApp hakları var. Yani şurada Ship to the Moon'un ana sayfasına geldiğinizde ya buradan da yazabilirsiniz. WhatsApp hattını en başta siteye girdiğinizde de gözüküyor. Ya support ticket'ı kullanmak bence pek mantıklı değil. Çünkü yanıt süresi genelde iki gün kadar oluyor. Yani canlı destekle konuşmak yerine neden gidip de başka bir yerle konuşayım. Affiliate kısmı herkes de açık, sadece bana özel değil. Siz e, ne kadar affiliate'den kayıt olmasanız da açıklamada affiliate linki var. Ben buradan para kazanmıyorum bu arada. Bu parayı çekmeyeceğim. Ne yapacağım ben parayı? Benim anlaşmam aylık olduğu için bir komisyon almıyorum. <laughs> Ama yine de benim linkimden kayıt olursanız buradaki sayı en azından beni mutlu eder. Ya bu videoları her çektiğimde insanlar gidip Ship to the Moon yazıp Google'dan kayıt oluyor. Kimse açıklamadaki linki kullanmıyor. Shipping settings birçok alakadar etmiyor. Açık konuşayım, bizi neredeyse hiç alakadar etmiyor. Burayı direkt boş geçebilirsiniz. Neden? Türkiye seçtiğinizde zaten Türkiye'ye gelen, Türkiye için konuşuyorum, shipping sayısı çok az. Yani ortalama Türkiye'ye gelecek kargolama iki tane üç tane zaten maksimum. Hatta AliExpress'ten ürün çekerseniz bir tane.
Ki Ship to the Moon Türkiye biraz daha kargolaması zor bir yer olduğu için en hızlı yolu tercih ediyor. Yani buradaki ayarlar bizim için pek önemli değil. Auto Fulfillment'da yine buradan otomatik olarak fulfillleyebiliyorsunuz. Roles kısmı var. Buradan insanlara rol verebilirsiniz. Yani ortağınız vesaire varsa buradan rol ekleyebilirsiniz. Account kısmı da yine aynı şekilde buradan ekleme yapabilirsiniz. Önceki videoda akılda takılan şeylerden biri galiba sayfaya nasıl ekleyeceğiniz. Yani dediğim gibi product kısmından Publish Store direkt, direkt olarak ürününüzü gönderebilirsiniz. Pardon, searching kısmından. Yani buradan direkt Publish Store demeniz yeterli. Fulfillment kısmı, yani gönderim kısmı, dediğim gibi order kısmından otomatik fulfillment yapabiliyorsunuz. Yani onun için de ekstra bir uğraşa ihtiyacınız yok. Yani diyelim auto fulfillment yapmak istemiyorsanız gelin buraya. Bakın burada pay seçeneği var. Pay'e basın ve direkt ödemeyi yaparak gönderin. Tek tek elinizle. Tedarikçi denilen şey o kadar karışık bir şey değil arkadaşlar. Yani ürün soruyorsun, fiyat alıyorsun, sayfanı ekliyorsun. otuz liraya geçmesin ürün, sakın dikkat edin. Ardından bir sipariş geldiğinde ya auto fulfillment yapıyorsun ya tek tek elinde onaylıyorsun siparişleri. Bu kadar. Anlamadığınız şeyler varsa yine yorumlarda sorun ama yani harbiden bir şey yok. <laughs> Sorunuz varsa yorumlara alabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.